Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar özel sayı tanımlama testindeyiz. Test 1. Şimdi yüzler basamağındaki rakam ile onlar basamağındaki rakamın farkı onlar basamağındaki rakam ile birler basamağındaki rakamın farkından büyük olan sayılara kuvvetli sayılar denir. Mesela arkadaşlar ben bir sayı yazdım x, y, z. Şimdi yüzler basamağındaki rakam x, onlar basamağındaki rakam y. Bu ikisinin farkı diyor ki bana onlar basamağı ile yani y eksi z birler basamağından daha büyük olan sayılara. Şimdi 8b2 3 basamaklı sayısı kuvvetli sayı olduğuna göre b neler olabilir? Arkadaşlar o zaman 8 eksi b'nin b eksi 2'den büyük olması lazım. Bak şimdi geldim dostlar bu durumda. Eksi 2'yi buraya attım. Burası 8 artı 2 büyüktür. Eksi b'yi de buraya atarsam 2b. Yani şöyle mi oldu dostlar? 10 büyüktür. 2b her iki tarafı da 2'ye bölersem 5 büyüktür b. Arkadaşlar bu 3 basamaklı sayı olduğuna göre b'nin rakam olması lazım. Dolayısıyla b buradan ne olur? 4, 3, 2, 1 ve 0 olur arkadaşlar. Dolayısıyla kaç tane sayı alabilir? 5 tane farklı değer alabilir dedim ve geçtim. Şimdi pozitif bir ondalıklı sayı eklendiğinde tam sayı elde edilmesini sağlayan pozitif sayının ondalıklı kısmına tamlayan denir. Mesela 3,68 sayısının tamlayan sayısı 32. Yani bana diyor ki bak 3,68'de şöyle o zaman bak şunu tam şurasına 32 eklersem 10'un 0'ı elde var 1, 6 3 daha 9 10'un 0'ı elde var 1. Bak ne oldu? 4,00 bunu tamladı. 2,3 sayısının tamlayanı 7. Mesela 2,3'e diyor ki şu ondalıklı kısmına 7 ekle 10'un 0 elde var 1, burası 3 oldu. Şimdi diyor ki 7 ABA sayısının tamlanan sayısı 3 basamaklı B3C. O zaman arkadaşlar bak ben 7 ABA ile şuraya geldim B3C'yi toplayınca şurasının 0 0 0 olmasını istiyorum. Olduğuna göre ACB sayısının tamlayan sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bak o zaman ben şunu biliyorum. A ile C'nin toplamı, A ile C'nin toplamı kaç olacak? 10 olacak. Hocam 20 olamaz mı? İki tane rakam ya. İki rakamın toplamı en fazla 9 artı 9'dan 18 olur. O zaman A ile C'nin toplamı 10 olur. 10'un 0 elde var 1. Sonra geldim. Elde var 1 ya B ile 3'ü toplayacağım. Toplamları yine eldeki 1 ile beraber. Bak B ile 3'ü topladım. 1 de elde var. Burası toplamda 10 olacak arkadaşlar. O zaman bak burası B artı 4 eşittir 10. B de buradan 6 mı gelir? <coughs> Bak B'yi bulduysam şunu tekrar yazayım. A 6 A. Şurası da 6 3 C. Şimdi bunları topladım. Bak şimdi şurası 9, 10'un 0'ı elde var bir pozisyonuna geçti burası. Ondan sonra A'nın 3 olması lazım ki bak 6 3 daha 9 1 de elde 10, 10'un 0'ı elde var 1 diyeyim. O zaman arkadaşlar A3 ise şu denklemden C de 7 midir? O zaman bak hepsini buldum. A, C, B, A3, C7, B ise 6. Şimdi bunun bana diyor ki tamlayan sayısı. Arkadaşlar bunun tamlayan sayısı nedir? 24'tür. Çünkü 76 ile 24'ü toplarsam yine 100 yapar değil mi? Dedim ve geçtim. İki basamaklı bir sayıyla bu sayının rakamları yer değiştirdikten ve Ve elde edilen sayının kareleri hesaplandıktan sonra elde edilen sayıların tersten okunuşları birbirine eşit oluyorsa bu koşulu sağlayan iki basamaklı sayılara yansıyan sayılar denir. Bak örneğin 12'nin karesi 144. 21 ve 12 yansıyan sayılardır. 21'in karesi 441. Şimdi bak diyor ki arkadaşlar bir tane iki basamaklı sayım var AB. Ben bunun rakamlarını yer değiştirdim. Sayı ne oldu? BA. Elde edilen sayıların karelerini hesapladım. Bak AB'nin karesiyle BA'nın karesini hesapladım arkadaşlar. Hesapladıktan sonra elde edilen sayıların bunların tersten okunuşları birbirine eşit. O zaman bak sayımın bir tanesi 10. Yer değiştirdim 0, 1. Şimdi bunun karesini aldım arkadaşlar 100. Bunun karesini aldım arkadaşlar 1. Şimdi bak bunun tersten okunuşu bak 100'ün tersten okusana 0, 0, 1. Yani 1 mi? O zaman bunun tersten okunuşları birbirlerine eşit mi geldi arkadaşlar? Eşit geldi. Dolayısıyla o zaman bu yansıyan sayı. Bak 13 ile 31 arkadaşlar. Şimdi 13'ün karesi hocam 169. Peki 31'in karesi nedir arkadaşlar? 31 çarpı 31 961 mi? 961. Şimdi 961 bir tersten okusana bak. 169 oldu mu? Oldu o zaman. Sonra geldim arkadaşlar bak 15. Önce ters çevirdim. Yer değiştirdim 51. Şimdi 15'in karesi 225'ti. 51'in karesi de ne yapar arkadaşlar? 51 çarpı 51 2000 küsür mü ya? 2601. Zaten 4 basamağa geçiyor değil mi? O zaman mümkün değil tersten okunmasının aynı olması gitti. Cevabım ne oldu? 1 ve 2 oldu dedim ve geçtim. ABC ve DEF 3 basamaklı sayılarmış. Eşitliğini sağlayan kesire enteresan kesir denir. Yani rakamlarını topla diyor. Bak 48M bölü 111. Şimdi bunların rakamlarını toplarsam arkadaşlar burası 4 artı 8 artı M. Burası da 1 artı 1 artı 1. Bunların eşit olmasını istiyorum. Şimdi arkadaşlar o zaman burası şöyle oldu mu? 48M bölü 111. Bir tane biri fazladan yazdık dostlar. Onu bir silelim. Sonra geldim arkadaşlar. Eşittir. Burası ne oldu arkadaşlar? 12 artı M bölü 3. Şimdi şu 3 ile şunu sadeleştirirsem burası 37 mi? Şurası da 1. Yaptım içler dışlar. O zaman 48M eşittir 37 çarpı 12 artı M mi? Şimdi 37 ile 12'yi çarparsam kaç yapar dostlar? 370 444. O zaman geldim bak 48M eşittir 37 çarpı M 444 artı 37M mi? Şimdi şunu şuraya attım. Arkadaşlar o zaman 48M eksi 444 eşittir 37M. Bak şimdi 37 çarpı M tabi burası. O zaman ben M'yi burada kaç seçmem lazım arkadaşlar? 1 versem, bak M'ye 1 versem. Burası 481 eksi 444 eşittir 37 çarpı 1'den 37. Yani M ne geldi arkadaşlar? 1 geldi dedim ve geçtim. Bir sayma sayısının tüm pozitif tam sayı bölenleri belirleniyor. Kendisi hariç diğer bölenlerinin toplamı 2'nin kuvveti ise bu sayılara kuvvetli sayı denir. Şimdi kendisi hariç diğer sayı bölenlerin toplamı. Bak 9'un bölenleri 1, 3, 9 topladım. Arkadaşlar ne yaptı?
10, 13 yaptı değil mi? Kendisi hariç ama 9 almadım pardon. 3'te 1 topladım 4, 2'nin karesi. 12'nin bölenlerini yazdım. 12 hariç. Şunları topladım 16 oldu. Bak 15'in bölenleri 1, 3, 5. Toplarsam arkadaşlar 9, 2'nin kuvveti olarak yazılmaz. 18, 1 var, 2 var, 3 var, 6 var, 9 var. 15, 18, 20, 21 olmadı. 20'nin bölenleri 1 var, 2 var, 4 var, 5 var, 10 var. Toplarsam 15, 19, 20, 22 olmadı arkadaşlar. 24'e bakayım bak 1 var, 2 var, 3 var, 4 var, 6 var, 8 var, 12 var. 20, 26, 30, 33, 35, 36 olmadı arkadaşlar. 26'ya bakayım. 1 var, 2 var, 13 var değil mi arkadaşlar? Bak 14, 15, 16. Kendisi dışındaki bölenler. O da 2 üzeri 4 müdür? 2 üzeri 4'tür dedim ve geçtim. Baştan ve sondan okunuşu aynı olan sayılara palindrom sayılar denir. 767, 1331. Nasıl okursan oku değişmiyor. 3 basamaklı bir ABC sayısına eklendiğinde 3 basamaklı bir palindrom sayı oluşmasını sağlayan pozitif sayıya ABC sayının palindisi denir. Mesela 374 sayının palindisi olan en küçük ve en büyük pozitif iki sayının toplamı nedir diyor. Bak şimdi 374'e bir sayı ekleyeceğim. Bir x ekleyeceğim. Eklediğim zaman ortaya çıkan sayı şöyle olacak arkadaşlar. A, B, A. Baştan ve sondan okunuşu aynı olacak. Şimdi o zaman arkadaşlar x'i 3 seçsem, x'i 3 seçsem bak 373 olur. Baştan ve sondan okunuşu aynı. En küçüğü bu. Şimdi geldim bana en büyüğü lazım arkadaşlar. En küçük ve en büyük iki tane pozitif iki sayı. Bak şimdi şurayı bir ayırmayı denesem arkadaşlar. 374 artı x eşittir. Şurayı ayırırsam arkadaşlar 100a artı 10b artı a. Bu da şöyle mi oldu dostlar? 101a artı 10b. Şimdi geldiğim. Arkadaşlar şimdi buradan x'i çekmeye çalışacağım. Yüksekçe de bir sayı yapmaya çalışacağım. Şimdi o zaman bak öyle bir sayı vereceğim ki benim için şu 3 ile 4, 3 ile 4 aynı olacak. Orta kısım istediği şekilde değişebilir. Şimdi orta kısım istediği şekilde değişebiliyorsa arkadaşlar ve ben buna da büyük bir sayı elde etmek istiyorsam. Mesela bak şuraya 2 verirsem 4 2 daha 6'ya buna 3 vermem lazım. Ne bileyim buna 3 verirsem buna 4 vermem lazım. Sonra geldim bak <coughs> daha da büyütmeye çalışırsam. Bak buna 5 verirsem buna 6 vermem lazım. Buna 6 verirsem artık 0. 4. basamağa geçer arkadaşlar, burada dururum. O zaman arkadaşlar buna 5 verdim. Buna 6 verdim. Şimdi bak 374'ün altına şöyle yazdım. 6, 5. Şimdi bak topladım. Burası 9, burası 9. Büyük olsun istiyorum ama şunu 2 yapacağım. 7, 2 daha 9. Bak 999. Ben bunu 3 yaparsam 635 yapsam şöyle olur bak bozulur. Artı 635 ya burası 9, burası 10'un 0 elde var 1, 9, 10. Bak burası bozar arkadaşlar beni. O zaman burada diğeri ne oldu? 625 mi oldu? 625 birisi geldi. Bak 625 birisi geldi. 3 birisi geldi. Şimdi bu durumda ne oldu arkadaşlar? 628 oldu. Bak şimdi daha büyütebiliyor muyum? Şimdi şu 374'ü geldim. Bak 6 verdim, 5 verdim. Şimdi daha nasıl büyütebilirim acaba? Şimdi bak şuna 9 verdim arkadaşlar.
Şimdi bak 4 basamağa geçtiği için daha büyüğü yok. <coughs> Orada sıkıntı yok. 625'i doğru bulduk. Şu 3'te bir sıkıntı yaşadım ben arkadaşlar muhtemelen. 374'e 3 eklersem 377 olur. Değil mi? 373 nasıl buldum ben onu toplayıp? O da ilginç. Bak bunun sonunu 3 yapmak istiyorum. O zaman sonunu 3 yapmam için 9 mu eklemem lazım? Bak 374'e 9 eklersem 13'ün 3 elde var 1, 8, 383. Bak şimdi oldu işte. O zaman en küçüğü de 9'muş. 625'e de 9'u toplarsam arkadaşlar ne yapar? 634 yapar. Cevabımız B şıkkıdır derim ve geçerim. Y, X, Z 3 basamaklı sayı olmak üzere onlar basamağındaki rakam yüzler basamağındaki rakamdan büyük. Şimdi onlar basamağı X, yüzler basamağı Y. Birler basamağındaki rakamdan küçük. O zaman arkadaşlar X Z'den küçük. Yani Z de X'ten büyük. Küçük ise Y, X, Z sayısına x'lik sayı denir. Örneğin 137 tamam. X'lik 16 tane sayı olduğuna göre X kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar x'lik sayı dediğim kısım bak X kim? Onlar basamağı. Şimdi x'lik şuraya X'i yazdım. Şuraya kendisinden küçük bir şey yazacağım. Buraya kendisinden büyük bir şey yazacağım arkadaşlar. Bu şekilde benim 16 tane sayım varmış. Bak şimdi X arkadaşlar bu durumda mesela şurası da Z'ye. X'in 1 olsa. Şimdi ben buraya birden büyük, birden küçük bir şey yazamam zaten. X 1 olamaz. Bak hatta gel X'in 3 olsa diye başlayayım. Bak X'in 3 olsa ben buraya arkadaşlar 4 yazarım. Buraya 4 yazdığımda buraya 10'dan küçük 1 yazabilirim, 2 yazabilirim. Bak sayım ne olur? 134 olur, 234 olur. Sonra arkadaşlar bak burayı 5 yapabilirim. O zaman 135 olur, 235 olabilir. Burayı 6 yaparım, 136 olur, 236 olur. O zaman arkadaşlar bak 4'ten başlarım, 4'ten başlarım, 9'a kadar bu senaryo gider. Burada 4 ile 9 arasında kaç tane sayı var? 6 tane. Her birisi için 2 tane yazıyorum. O zaman 12 tane olur arkadaşlar. Bak olmadı. Şimdi bak 12 tane oldu ya, gel bir de 5'i deneyeyim. Şimdi buraya 5 yazdım. Arkadaşlar buraya 1, 2, 3, 4 yazabilirim. Değil mi? Şimdi buraya ise 6, 7, 8, 9 yazabilirim. O zaman ben buraya 4 tane, buraya 4 tane yazarsam her bir sayı için 4 tane çıkar. Bak mesela buraya 6 yapayım. 5'e 6, 156 olur, 256 olur, 356 olur, 456 olur. 7 yaparsam bir 4 tane daha, 8 yaparsam bir 4 tane, 9 yazarsam bir 4 tane daha. O zaman toplamda arkadaşlar 4 çarpı 4'ten 16 tane olur. Bak cevabım B şıkkı gelir. Bu arada bence süper soru. Asal rakamlardan oluşan ve rakamları toplamı asal sayı olan sayılara soylu asal denir. Kendisi asal rakamlardan oluşacak, rakamları toplamı asal olacak. Buna göre iki basamaklı en büyük soylu asal sayıyla, şimdi en büyük, şimdi asallarım kimler? 2, 3, 5, 7. İki basamaklı en büyük soylu asal sayı. Şimdi bunlardan oluşacak. Rakamlar toplamı da olacak. Bak 75, 73, 72. Rakamlar toplamı 12, rakamlar toplamı 19 olmadı arkadaşlar. O zaman 5 ile başlatayım. Bak 57 zaten olmayacak. 53, 52. Bak 52'de yakaladım. Rakamlar toplamı 7, rakamları da asal. O zaman ne diyor? En iki basamaklı en küçük soylu asal sayının toplamı. En büyüğü 52 geldi. Şimdi en küçüğüne bakayım arkadaşlar. 23 müdür en küçüğü de? Bak 23. Rakamlar asal, toplamları 5. O zaman 23. Bu ikisini toplarsam 5, 70. 75 olur dedim ve geçtim. Asal bölenlerin sayısı basamak sayısına eşit olan sayılara basal sayı denir. Şimdi asal bölenlerin sayısı basamak sayısına. Bak 48'e bir bakayım. 48 arkadaşlar 2 üzeri 4 çarpı 3 mü? Bunun asal bölenleri 2 ve 3 müdür? O zaman 2 tane asal böleni var. Kendisi de 2 basamaklı. 120'ye bakayım arkadaşlar. Bu da 2 üzeri 3. Yani 8 çarpı 3 çarpı 5. Bunun bak asal bölenleri 2 var, 3 var, 5 var. Yani 3 tane. Kendisi de 3 basamaklı oldu. 210'a bakayım arkadaşlar. 2 çarpı 105, 5 çarpı 3 çarpı 7. Bak kendisinin 4 tane asalı var ama 210 sayısı 3 basamaklı gitti. O zaman cevabım 1 ve 2. İçine yazılan bir A doğal sayısının pozitif bölen sayısı çokgenin kenar sayısına eşit oluyorsa A sayısına gen asal denir. Bak 12'nin pozitif bölen sayısı nasıl buluyordum arkadaşlar? 12 2'nin karesi çarpı 3'tür. Üstleri 1 diye bu. Üstlerini 1 artırıp çarpıyordum. Üstünü 1 artırdım. 2 artı 1 çarpı üstünü 1 artırdım arkadaşlar. 1 artı 1. O da ne yaptı dostlar? 3 çarpı 2'den 6. 6 tane pozitif böleni var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kenarı var. Oldu. O zaman AB 2 basamaklı sayısı gene asal sayısı olduğuna göre bak 1, 2, 3, 3 tane böleni var. O zaman arkadaşlar 3 kenarı var. AB'nin 3 tane böleni var arkadaşlar. 3 tane böleni. Şimdi arkadaşlar AB sayısının 3 tane böleni olduysa kimin 3 tane böleni olur? Üstünde ne yazması lazım? X kare olursa bu bak bir asalın karesi. Üstünü 1 artırdım, çarpacak bir şey yok zaten 3. O zaman bir sayının 3 tane böleni varsa o sayı bir asalın karesi olması lazım arkadaşlar. Bir asalın karesi. Şimdi ve iki basamaklı. Şimdi asallarımı yazayım. 2, 3, 5, 7, işte 11, ne bileyim 13, değil mi? Şimdi bak 2'nin karesi geldim arkadaşlar olmadı. 3'ün karesine baktım değil mi? 2'nin karesi 4 çünkü 2 basamaklı değil. 3'ün karesi 9 olmadı. Bak 5'in karesi 25. 25'i ben 5'in karesi diye yazarım ve gerçekten de üstünü 1 artırdığımda 3 tane böleni vardır derim olur. 7'nin karesi 49. Bu 7'nin karesidir 3 tane böleni vardır olur. 11'in karesi 121. 3 basamağa geçiyor arkadaşlar. O zaman kim varmış? Sadece 25 ve 49'muş. Cevabım da 2 oldu. Dedim ve geçtim. Asal bölenleri sayısına bölünen sayma sayılarına asil tam sayı denir. Asal bölenleri sayısına bölünecek. Şimdi bak arkadaşlar 70'e geldim. Arkadaşlar 72 çarpı 5 çarpı 7 mi? O zaman bunun kaç tane asal böleni var? 2, 5 ve 7'den 3 tane. Peki 73'e bölünür mü? Bölünmez. 100'e bakayım arkadaşlar. 100 de 2'nin karesi çarpı 5'in karesi mi? 25 çarpı 4 aynen. O zaman arkadaşlar bunun asal bölenleri 2 ve 5 yani 2 tane. O zaman asal bölenleri sayısına bölünüyor mu? Bölünüyor. Sonra geldim 240. Arkadaşlar 240 da 2 üzeri 4 çarpı 3 çarpı 5 mi? 16, 8 aynen. O zaman kaç tane asal böleni var arkadaşlar? 2 var, 3 var, 5 var. Yani 3 tane asal böleni var. O zaman bu 240 da 3'e tam bölünüyor mu? Bölünüyor. O zaman bak cevabım 2 ve 3 mü geldi? Tam olarak öyle oldu. 3 basamaklı bir sayıya onlar basamağındaki rakamın basamak değeri eklenip bak şimdi x, y, z. Onlar basamağında kim var? Y var. Bunun basamak değeri ne? 10y. Yüzler basamağındaki rakamın sayısal değerlerinin toplamı. Şimdi yüzler basamağındaki rakamların sayısal değerlerinin toplamı çıkarılınca. Şimdi yüzler basamağındaki rakamların yüzler basamağında bir tane rakam var sonuçta. Onun da sayı değeri x çıkardım. Sayının kendisi elde ediliyorsa bu sayı orijinal sayı denir. Mesela 317. Bir şunu teyit edelim mi? Arkadaşlar onlar basamağındakinin basamak değeri 10. Yüzler basamağındakinin basamak değeri arkadaşlar ne? Yüzler basamağındakinin sayısal değeri 3. O zaman bu ne oldu? 317 artı 7. Ben soruyu yanlış anladım. Bir bakıyorum tekrar. Arkadaşlar çok pardon, birler ve yüzler diyormuş ya. Ben bu birleri bir türlü görmedim. Hiç de söylemiyorsunuz yani. O zaman x ve z'yi çıkaracağım. Şimdi bak mesela 317'den onlar basamağında 10 var, 1 var. Basamak değeri 10. Yüzler basamağında da 3 var. Bak 3 ve 7'yi çıkaracağım. Yani bundan eksi 3 yapacağım, eksi 7 yapacağım. Şunlar gidecek, bak oldu. En büyük orijinal sayı nedir? Şimdi arkadaşlar benim bir x, y, z sayım var. Ben buna 10y'yi ekledim. Bundan x'i, z'yi çıkardım. Yine ben bu cevabımın ne olmasını istiyorum? Yine x, y, z. O zaman bak şu x, y, z'yi karşı atarsam bunlar birbirini siler mi? Yani 10y eksi x eksi z eşittir 0 olur. Buradan eksi x eksi z'yi atarsam 10y eşittir x artı z olur. Şimdi arkadaşlar büyük çıkması için x, y, z ya benim sayım. Nasıl değer veririm? X'e 9 versem y'ye 1 versem olur mu? Değil mi arkadaşlar? Burada y'ye 1 vermiştim. Bu da oldu zaten. O zaman geldim. Pardon, şu eksi z'ydi karşıya atınca arkadaşlar. Şunu karşıya attım. Şurası z. O zaman arkadaşlar rakamları farklı falan diyor mu? Demiyor. O zaman x'im 9, y1, z1 cevabım ne oldu? 911 oldu. Dedik ve bir sonraki teste geldik. Görüşürüz dostlar.